Sevgili izleyicilerimiz, bugün mutfağımızın şef konuğu Belkıs şefimiz Belkıs Erden Tuncay. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Cevahir'cim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Kolyelerine bayıldım.
Ben de senin kıyafetine bayıldım bugün.
Öyle mi?
Renkler şahane.
<laughs> Evet, en sevdiğim renkler bu arada krem ve pudra rengi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bayılıyorum.
Çok yakışmış.
Ben de çok yakıştırdım. Bugün böyle birbirimize iltifatla başladık.
Teşekkür ederim. Ne güzel. <laughs>
Oo, ne güzel bir gün olacak o zaman, değil mi?
Evet.
Öyle o enerjiyle başladığımız zaman.
Kesin. Kesin.
Bugün akşama ne pişireceğim diye bir düşüncemiz varsa şöyle köfteye farklı bir yorum, salataya farklı bir yorum katarak menümüzü oluşturabiliriz.
Evet. Evet. Oluşturabiliriz. Şimdi bir fırın köfte yapacağım bugün. Üzerine karamelize soğan, üzerine püre yapacağız ve fırına süreceğiz. Yani karbonhidratla et bir arada. Aslında iki yemek bir arada gibi. Fırından çıkınca da hepsi, evet, hepsi hazır olmuş olacak.
Bütünüyle bir ana yemek aslında.
Dolayısıyla çok pratik. Şimdi bu anne köftesine ne koyuyorum? Hemen hızlıca ben yoğurmaya başlayayım.
Her annenin köftesi biraz farklı olabiliyor.
Bu benim annemin ve kendimin köftesi.
<laughs>
<laughs> Doğru, öyle oluyor. Biraz tuz. Soğanı rendeledik ve bunu sıktım ben sulu olmasın diye.
Suyunu aldık. Acı mı yapıyordu o suyu?
Tabii suyunu. Su sulandırır. Daha çok galeta unu koymamız lazım ki ben o kadar galeta unu koymak istemiyorum. Az biraz koyuyorum.
Evet.
Şöyle bir yarım bardak kadar. Sonra biraz ama ekmek de mesela buzluğa konup rendelenebilir.
Ekmek koymuyorsun, galeta unu koyuyorsun.
Kalmış ekmekler de değerlenir. Veya makinede çekerler.
Maydanoz da koyuyorsun.
Evet, maydanoz koyuyoruz. Şunları aşağıya koyalım.
İşte herkesin köftesi gerçekten çok farklı oluyor. Tabii el lezzeti de farklı olduğu için farklı köfteler çıkıyor.
Evet, tabii ki. Bir yumurtamız var birleştirmek için.
Evet, tutsun diye, dağılmasın diye.
Evet, yumurtalı olunca çok yoğurmaya da gerek olmuyor zaten. Şimdi burada biraz karabiber. Karabiber seviyorum. Toz tatlı kırmızı.
Ve kimyon mu var?
Şunu şöyle yapalım. Burada bir fiske şey var, yeni bahar.
Aa, yeni bahar koyuyoruz.
Evet.
Yeni bahar hiç denememiştim köftede.
Evet, çok güzel olur.
Ben kimyon, yani fix hep kimyon koyarım.
Hı hı.
Ve karbonat kabartma yumuşak olsun diye böyle karbonat koymuyorsun değil mi?
Yok, karbonat koymuyorum. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Sonra tepsiye koyacağım. Bu anlamda da pratik.
Direkt böyle şey yapmıyoruz. Elle şekil vermeden tepsiye dizeceğiz.
Hayır, hayır. Tepsiye yayacağız. Evet, elimizle. O bir zemin oluşturacak. Önce biraz köfteyi pişireceğim.
Evet.
Çünkü etle bunların pişme süresi aynı değil.
Onlar zaten önceden pişmiş.
Tabii ki.
Püremiz de önceden pişti.
Tabii ki. Bir fırınlama işi.
Soğanımız da karamelize oldu.
Hı hı.
Köfteyi önceden böyle bir... Bu arada dana kıyma kullandık. Orta yağlı mı tercih etmemiz gerekiyor?
Burada dana kıyma. Biraz yağlı olabilir. Köftelik kıyma desek kasabımıza, o bize hazırlar zaten. İçinde biraz yağ olsun. Eğer yağı olmazsa kuru olur. Çünkü yağ az koydum.
Evet.
Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koydum.
Şimdi şöyle bir toplansın. Zaten galeta unu şu anda yumurta ile birlikte hemen çekme işini halletti.
Halletti. Evet, çok yoğurma. Normalde köfteyi iyice yoğurmak gerekir ki öyle güzel lezzetli olsun ama işte böyle güzel gözüküyor şu an.
Evet.
Çok güzel bir yoğurmuş gibi.
Yani yumurta olunca çok yoğurmuyorum, açık ve net söyleyeyim, ama yumurtasız köftelerde hani tire köfte yaparız böyle çöp şişte köfteler vesaire.
Hı hı.
Onları daha çok yoğurursak o baharat etin içine işler. Orada hakikaten lezzet artar.
Hmm. Evet.
Şimdi yavaş yavaş şunu şuraya alabiliriz.
Şöyle bir fırın kabımıza.
Kabımız. Bunu artık yağlamaya gerek yok çünkü zaten köfte hem yağlı hem de içine yağ koyduk.
Evet.
Bundan sonrası çok rahat açıkçası. Şunu şuraya bırakayım, pardon.
Aslında çok pratikmiş.
Çok pratik. Yani
Bazen el oyalıyor çünkü köfteye şekil vermek.
evet, yani bunu mesela köftesini önceden yapıp buzluğa atarsınız kalıp halinde. Sabahtan çıkarıp akşam eve gelince fırına atabilirsiniz.
Böyle birazdan kalıp kalıp mı böyle kek gibi kesip servis yapacağız herhalde, değil mi? Öyle anladım.
Yaklaşık, evet keserek servis yapacağız.
Aa, çok güzel de bir sunum olmuş olacak.
Evet, hepsi içinde olacak. Zaten karamelize soğan çok lezzetli bir şey.
Kesinlikle. Onu nasıl yaptık? Püreyle karamelize soğandan da biraz bahsedelim.
Tabii ki hemen şimdi püreyi birleştirirken anlatacağım.
Şimdi bunu fırına atıyoruz.
Fırını ısıttım Cevahir'cim.
Hı hı.
Biraz da şöyle bir yükselti yapıyorum.
Fırını kaç derecede? 180 mi?
200 yaptım ben.
Hı hı.
Hızlı olalım diye ama 180'de de biraz daha uzatarak olabilir. Şimdi şunu çıkaracağım izninizle.
Peki ne kadar pişirmek gerekiyor?
Rengi dönecek ve bir böyle hafif sulanacak. Yani içine tam pişmesine gerek yok ama bir kabuk olsun istiyorum. Dediğim gibi çünkü bunlar pişmiş olacak. Şöyle izninle hemen koyuvereyim.
Hı hı. Çok da kızartmayacağız.
Evet, sonra üstü pişecek. Şimdi birinci aşamayı koyduk.
Harika.
Teşekkür ediyorum.
Ellerine sağlık. Şimdi püreyi görelim.
Evet.
Karamelize soğanı görelim.
Karamelize soğanı da nasıl yaptık? Burada 5 tane soğan var.
5 tane soğan mı var orada?
Evet, yüksek ateşte sızma zeytinyağında tuz ve esmer şekerle soteledim ama hiç başından ayrılmadım. O çok önemli. Yoksa altı yanar.
Ne kadar soteliyoruz? Yani
İşte böyle yumuşayıp kendini bırakana kadar, rengi dönene kadar. O kısmı önemli.
o biraz sürüyor o zaman. 15-20 dakika diyelim mi? Kaç dakika?
Diyelim ama ateş yüksekse, çok harlı bir ateşse ona göre bakacaklar.
15.
Şimdi burada püreyi, patatesi haşladık, küp küp doğradık, suya koyduk, haşladık.
Tamam. Haşladık.
Ben tereyağını koydum ki ısıdan faydalanayım diye, hafif erisin diye. Tereyağını ilave ettim.
Hı hı.
Azıcık şöyle süt koyacağım. Burada biraz şeyli gidiyorum ben. Göz kararı. Tadına bakacağım, tuzuna bakacağım. Şimdi tuz ve karabiber koyuyorum.
Tereyağı koyduk, sütümüzü koyduk.
Evet, bunu pişirmeden yapacağım çünkü zaten fırına koyuyoruz.
Evet.
Muskat koyuyorum ki muskat çok çok lezzetli. Böyle püreye çok çok yakışan bir şey.
Püreye yakışıyor değil mi?
Biraz da kremamız var. Şu kremayı da şu tuzun kaşığıyla alayım.
Krema çok fazla değil zaten. Biraz lezzet katsın diye.
Evet, çok az. Evet, yağını kullanmak için.
Kremanın. Bunu da
Tereyağımız da oda sıcaklığında olması gerekir değil mi? Kolay erimesi için. Yoksa sıcaksa püre gerek yok mu?
püre sıcaksa hemen erir. Hiçbir şey olmaz.
Hemen erir. Tamam.
Evet.
Şimdi güzelce bunu da karıştırıyoruz.
Ezmeye devam ediyorum.
Bu böyle tek başına bile o kadar lezzetli oluyor.
Aa, harikadır. Bunu mesela börek içi yapabilirsiniz. Omlet olur. Çok güzel omlet olur bundan. Kreplerin içine olur.
Yemeklerin yanında da çok güzel oluyor.
Yemeklerin yanına olur. Etlere, balıklara, hepsine olur.
Evet. Şimdi püreyi de böyle yaptık. Karamelize soğanımızı esmer şekerle 5 tane soğanı da yüksek ateşte başından ayrılmadan <laughs> karamelize ettik.
Kavurduk. Evet. <laughs> O çok önemli.
Şöyle soteledik. Sonra nasıl birleştireceğiz onu da alalım. Daha sonra
Birleştirmeyi salatadan önce yapayım istersen çıkarınca köfteyi.
ikinci gelişimde o zaman gösteririz.
Evet. Evet, birleştirmeyi yapalım, onu atalım.
Tamam.
Hemen de salataya devam edelim.
Süper, tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Olur mu? Rica ediyorum.
Ellerine sağlık Belkıs şefimiz.
Sağ olasın. Şimdi ben köfteyi çıkardım.
Şimdi köftemiz evet bu kadar pişmesi yeterli.
Evet, bir kabuk olsun yeter.
Şimdi ekranı yeni açanlar için bugün püreli, karamelize soğanlı fırın köfte yapıyoruz.
Fırın köfte. Evet, evet.
Köfteye şekil vermedik. Köftemizi yaptık, dizdik, döşedik.
Ve döşedik, evet, altına doğru döşedik. Zaten bu küçüldüğü için, normalde de küçülür zaten pişirdiğimizde, yağı çıktığı için kıymanın.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir ortada bir alan oldu. Şimdi ben bunun üzerine,
Biraz pişirdik. Bu kadar pişmesi gerekiyor.
evet, yarı piştik yani dışları, evet.
Yarı piştik, evet.
Zaten ince olduğu için içi hemen pişer Cevahir'cim, hiç sıkıntı olmaz. Şimdi karamelize soğanımızı yayıyorum.
Çok pişirince de kuru oluyor zaten köfteler.
Tabii, kurutmayacağız.
Aslında çok pişirmemek gerekiyor köfteleri.
Tabii, tabii. Bir de baharat var ya içinde, zaten o baharat orada bir işlem yapıyor.
Şimdi karamelize soğanımızı yerleştirdik. Bu soğanı da 5 soğandan yaptık. Zeytinyağında şöyle yüksek ateşte başında bekleyerek sürekli kavurduk, döndürdük, soteledik.
Evet, döndürdük. Tuz ve esmer şekerli. Çok az ama bir kaşık esmer şeker koydum.
Tuz ve esmer şeker.
Yani keyfe keder, istemezlerse koymayabilirler.
Evet. Koymayabilir ama güzel oluyor <laughs> esmer şeker.
Evet, orada bir lezzet veriyor. Bu yağı da atmayacağız. Onu da başka yemeklere kullanabiliriz.
Evet, çok da lezzetli olur o yağ.
Çok lezzetli bir yağ, evet. Onun için şunu şöyle aşağıya koyayım.
Püremizde patatesleri haşladık. Tereyağı, birazcık krema, baharatlarımızı koyduk.
Çok az krema, süt, muskat, tuz, karabiber koyduk, süt koyduk.
Muskat çok önemli. Muskatı koyduk, süt koyduk.
Ben gene tuzunu kontrol ettim siz konuşma yaparken. Orada kişiye özel, yani kremayı fazla seven kremasını fazla koyabilir. Ben sütünü, tereyağını çok severim. Onları fazla koyuyorum.
Kaşar peyniri koymadın ama.
Hayır, burada peynir yok.
Evet. Normalde peynir de koyuyoruz ya, biz bunu öyle yapmadık. Bu böyle bir tarif.
Biz böyle yapmadık, evet. Çünkü burada zaten çok fazla lezzetler bir arada.
Bir arada. Evet, hiç gerek.
Peyniri oraya ben evet karıştırmak istemedim.
Bunu da böyle üstüne diziyoruz. Sonra fırına atıyoruz. Kaç dakika, kaç derecede pişecek?
Fırına atacağız. Bu da üzeri kızarana kadar. Alt üst fanlı, evet.
Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Salataya geçelim istersen belki şefimiz.
Hemen geçelim.
Onu sen daha sonra ben sana bırakıyorum.
Şunu da hemen. Tamam, bunu fırına koyacağım.
Güzel yaparsın.
Şöyle kenara alacağım.
Tamam. 180 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
Kızarana kadar pişireceğim ve ikinci şeye, finale yetiştiriyorum.
Evet, bir diğer lezzetimiz de keten tohumlu Akdeniz salata.
Şimdi, evet, şimdi elmaları ben doğradım siz konuşmanızı yaparken ve limon suyuyla karıştırdım kararmasın diye.
Aa, ne güzel, limon suyuyla karıştırınca kararmıyor.
Öteki türlü elma, evet, kararır.
Şimdi bol yeşilliklerimiz var. Benim en sevdiğim şey işte bu salatalar.
Akdeniz yeşillikleri.
Evet evet, Akdeniz yeşillikleri. Bunları yıkadık, kuruttuk.
Hiç doğramıyor muyuz? Böyle.
Ya ben doğramayı çok sevmiyorum. Çünkü zaten bunlar şeye geliyor. Şu büyükleri belki elimizle şöyle koparırız.
Hı hı.
Yani bıçak deyince de zaten vitaminleri de etkileniyor. Onun için şöyle şöyle yapabiliriz.
Evet.
Sosu alınca bu inecektir zaten.
Hı hı.
Onun için sosunu finalde dökeriz.
Tamam.
Ben size sosunu şimdi tarif edeceğim. Bunun içine biraz da bebek ıspanak koyuyoruz.
Aa, çok güzel. Biz böyle Evet, kesinlikle.
Bebek ıspanak yoksa normali doğrayalım. Hah.
Şimdi Türk kültüründe ıspanağı böyle Türk mutfağında şey var ya, pişirmemiz gerekiyor. Böyle bir de çok pişirmemiz gerekiyor ama Avrupa'da çok kullanıyorlar bunu salatada.
Evet. Evet.
Çok severler. Bebek ıspanak, baby ıspanak.
Evet, ben de çok severim. Çok tok tutar.
Çok tok tutar ve çok da güzel bir lezzet aslında.
İyi bir lif ve vitamin. Çok.
Çiğ çiğ de çok güzel lezzet.
Tadı çok güzel. Şunu şöyle alalım. Çok böyle şeyler olmasın.
Bebek ıspanağı bulamazsak normal ıspanak olmaz değil mi?
Olur, neden olmasın?
Olur mu?
Yani çok sert olmasın sapları ve şeyleri.
O da olur.
Onun uç kısımları ya da orta göbek kısmından alabiliriz.
Evet, sosunu da görelim Belkıs şefimiz.
Tabii ki. Şimdi üstüne biraz bunun keten tohumu döküyorum.
Keten tohumu, doğal yağ kaynağı.
Tabii ki doğal yağ, kolajen.
Sen seversin zaten böyle keten tohum, böyle lezzetleri seviyorsun, doğal yağ lezzetleri, tohumları.
Evet. Tohumları çok seviyorum.
Şimdi
Limonunu çok koymayacağım çünkü sosa limon koymamız lazım.
elmayı da küçük küçük doğramadık, küp küp doğradık.
Çok küçük diye çatala gelsin. Bunlar da daha önceden kavurduğum cevizler.
Evet, cevizleri kavurduk.
Ceviz kavrulunca çok güzel oluyor.
Evet, lezzeti öne çıkıyor.
Kıtırık kıtırık oluyor. Ben bayılıyorum.
Evet, kıtıra da bayılıyorsun biliyorum. <laughs>
<laughs> O benim olayım doğru ki.
Evet, kıtırlık.
<laughs> Sosu hemen geçiyorum şimdi. Şunu aşağıya koyalım. Şimdi ben biraz limon kabuğu rendesi yapmıştım.
Hı hı.
Şunu içine koyalım. Kavanozda sallayacağım sosu çok güzel oluyor o zaman.
Evet, kesinlikle.
Her şey birbirine karışıyor. Homojen oluyor.
Limon kabuğu koyduk ama aynı zamanda biraz da limon koyacağız.
Limon da koyacağız.
Hardal koyuyoruz.
Hardalı koyuyoruz.
Bu hardal sosu zaten şu özel sos var ya, bunu hazırlayalım. Yani evde hazır tutalım. 2 gün bile kullanabiliriz değil mi şefimiz?
2 güne bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil mi?
Tabii. Şimdi bol sızma zeytinyağı, limon. Bunları aşağı koymuyorum ki tadına bakacağım birazdan.
Dengeli bir şekilde gideceğiz.
Evet, azıcık da tuz koyalım.
Tuzumuzu koyduk. Ve bunu karıştırıyoruz.
Olayımız bu.
Evet, bitti.
Bu kadar.
Ve bunu sonda servis ederken üzerine dökeceğiz.
Evet, gündüzden mesela hazırlayıp tezgahta tutarız. Misafir gelince hemen döküveririz.
Evet.
O anlamda da çok rahat olur.
Evet.
Olayımız bu.
Çok güzel gerçekten. Ellerine sağlık. Buyurun mutfağımıza geçelim. Mutfağımızdaki tadımları yapalım.
Tabii, ben de teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi mutfağım, anne köftesini sever misiniz?
Valla anne köftesini severim.
<laughs> Gerçekten.
Böyle yapay tadı olanları çok sevemiyorum.
Evet. Tabii her annenin köftesinin tadı farklı oluyor.
Tabii.
Bakalım belki şefimizin nasıl olacak?
Herkesin annesi kendine.
Biraz sıcak ama ben size küçük bir servis hemen çıkaracağım.
Ellerinize sağlık, çok güzel
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
gözüküyor. Tam da böyle pişti yani. Hani o ayarlamayı çok güzel yaptık.
Evet evet. Üstü kızarsın diye bekledim biraz.
Üstü bir hafif kızardı.
Evet.
Akdeniz salatası var bugün mutfağımızda.
Çok güzel.
Ekranı yeni açanlar için şöyle bir tekrarlayalım.
Hemen şuradan.
Karamelize soğanlı, patates püreli de köfte tarifimiz var.
Evet.
Fırında köfte. Yani bütünüyle akşama ne yemek yapacağım diye düşünenler için güzel bir menü olmuş oldu.
Evet. <laughs>
Şimdi biz böyle tadına bakarken Belkıs şefimiz üzerinden geçebiliriz tariflerimizin.
Altta köftesi var. Tabii ki hemen.
Ben size ikram edeceğim.
Tabii ki.
Evde yapıyor musunuz kendiniz yemek yoksa?
Hemen.
Çok yapmamaya çalışıyorum. Öyle sevdiklerim işte arkadaşlarıma, anneme, babama. Ama rutine dönsün istemediğim için arada
Ne güzel.
Aa, böyle bir bilerek yapmıyorsun.
yapıyorum. Tadımlık.
<laughs> Evet.
<laughs>
Güzel, güzel bir <laughs> alıştırınca çünkü hep istiyorlar değil
Hemen.
Tabii.
mi?
Salata sosumuzu da hemen dökelim. Şöyle.
Evet, salata sosumuz eminim çok güzel olmuştur.
Hardallı sosumuz.
Bu sosu her zaman kullanabiliriz salatalarımıza.
Evet, evet. Hardal, limon kabuğu.
Nasıl yapacağız? Ne yaptık?
Hardal, limon kabuğu.
Şöyle, ben şimdi
Zahmet olacak Cevahir'cim.
ikram edeceğim. Şöyle hızlıca üzerinden geçebiliriz.
Tabii ki. Dikkatli yerseniz dediğim gibi yeni çıktı.
Teşekkür ederim.
Şimdi salatamızda ne var? Karışık Akdeniz yeşilliği ve işte çiğ ıspanak var biraz. Hem de tok tutsun diye. Karamelize ettiğimiz şey, biraz kavurduğum ceviz var, yeşil elma var. Sosuna da ne koyduk? Hardal, zeytinyağı, sızma zeytinyağı, limon, limon kabuğu, portakal zamanını geçirdik. Onların hepsi var salatada.
Çok güzel olmuş.
Püreli köftemizi de nasıl yaptık? Aşağıda bir anne köftesi yoğurdum. Tabana onu yaydık. Biraz böyle bir 10 dakika, 15 dakika kadar kabuk alana kadar pişirdim. Sonra arada bir karamelize soğan. Onun üzerine de gene elimle yaptığım püreyi yaydım.
Gerçekten çok lezzetli olmuş.
Ha, afiyet olsun.
O anne köfte patates klasik menüsüne yeni bir soluk gelmiş.
Onlar evet, ikisi bir arada şekli. <laughs>
Evet, çok lezzetli.
Evet. Yeni bir yorum katmış oldunuz. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Ellerinize sağlık. Bayıldım. Biraz sıcak, biraz daha <laughs>
Afiyetler olsun. Evet evet, aman dikkat edin, ben çünkü şey oldu.
Devam edeceğiz biz birazdan.
Ederseniz çok sevinirim.
devam edeceğiz.
<laughs>
Evet, çok güzel olmuş gerçekten. Senin bir çocuğun var değil mi?
Evet.
Ve o da bayılıyor mu anne köftesine?
Sever tabii. Her çocuk yani. Köfte patates, köfte pilav.
Evet.
<laughs>
Benim jenerasyonum zaten hep o şekilde yetişti ama bizim çocuklar da seviyorlar. Evet.
Evet, kesinlikle bizim çocuklar da bıktı artık yani. O kadar çok yaptım. Bir ara seviyorlardı, çok seviyorlardı. Şimdi köfteden biraz sıkıldı gibiler. <laughs> Ay, şimdi başka bir şey deniyorum. Sonra yine köfteye döneceğim.
Özlerler tabii ki.
Evet.